Herkese tekrardan merhaba sevgili dostlar. Bugün Last Day'de yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün arkadaşlar hiçbir şey kullanmadan oteli temizleyeceğiz. Daha öncesinde çok düşük maliyetle oteli temizlemiştim. Yani o zaman beyzbol sopası ve yirmi avuç kullanmıştım. Şimdi çırılçıplak, hiç silah olmadan, e, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. E, bu şekilde oteli temizleyeceğiz. Sadece yanıma üç tane balta aldım. Bu da duvarlar eğer kırılmazsa diye aldım. Ee, eğer duvarlar kırılırsa ya gerek kalmaz. Yani bunları silah olarak kullanmayacağım. Zaten yumrukla dalmak daha mantıklı bu arada. Bu da aklınızda bulunsun. Kuralları söyleyeyim hemen. E, dolaptan çıkan eşyaları kullanmak yok. Yani dolaptan silah çıksa da zırh çıksa da e, kullanmayacağız. Fakat zombinin içinden çıkan bezleri kullanma hakkımız var. Sadece e, zombiden çıkan bezleri kullanabiliriz. Diğer hiçbir eşyayı kullanamayız. Bu arada tüm videomdan e, haberdar olmak ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza katılmak isteyenler için de açıklama kısmında linki mevcut. Selam zombi. Lan yanındayım, beni nasıl görmüyorsun? Şimdi şöyle biraz daha şöyle dibine girersek diğer zombi bizi fark etmeyecektir. Fakat e, şu, şu noktadan vurursanız şuradaki zombi sizi görür. Hemen seni de şöyle yumruklayalım. E, bu zombi mecbur bizi görecek. Hemen şöyle zombinin içinden çıkan eşyaları alalım şöyle. Bu arada etraftan meyve toplasam mı bilemedim. Meyve, odun. O olsun mu ya? Olsun, o kadar da olsun yani. Hiçbir şey toplamazsak da şimdi nasıl canımızı yenileceğiz, değil mi? O zaman bir tane hemen mızrak yapalım. Şöyle bulduğumuz eşyalarla. Şuradaki e, meyveler falan bayağı bir işimize yarayacak. Sen de gel bakayım. Yumruklaya yumruklaya döverim lan size. Hayırdır oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz la? Evet, seni de öldürdük. Bu arada meyveleri almasak herhalde başarılı olamayacakmışız. Hemen şu zombiyi de öldürelim. Bu kutuların içine bakacağım ama o eşyaları kullanmayacağım. Yani almayacağım. Ee, bir tane bez çıktı, çok güzel.
Canımız bayağı bir dolmuştur. Ee, seni de şöyle yiyelim. Buradaki çıkan eşyaları kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece şimdilik bakmak için açıyorum. Et çıktı. E, şunun içinde ne vardı? Bez çıkarsa güzel olur diyecektim. Çıkmadı. Tüh. Olsun. Bakalım buradan ne çıkacak. Yemek çıktı ama almıyoruz. Neden? Çünkü yasak. Ee, hemen şöyle şuradaki berrileri alalım. Ee, şurada taş var. Acaba kendime şu an zırh yap yapsam mı? Değil mi? Yani şunları toplasam, bir tane salaktan bir zırh yaparsam iyi kötü bir korur beni, değil mi? Şöyle odunları toplayalım. Bu taşı da niye alıyorsam, taştan silah yapılmıyor ki. Ee, şöyle. Ama topluyorum işte, niye bilmiyorum. İçimden bir ses o taşı topla diyor. Bak yine topladım. Ee, şuradaki bezi de alalım. Bez demişim. Neydi bunun adı? Saman. Şimdi ne yapabiliyoruz? Sadece şapka yapabiliyoruz ve ayakkabı. Şapka yapalım. Şapkamızı giyelim şöyle. Aslında bandaj yapsaydım daha mı güzel olurdu? Neyse. Hemen giriş yapalım mekanımıza. Şöyle yumruklaya yumruklaya. Sen kimsin lan roaming? Senin kafanı gözünü deşerim. Şu sol alttaki skillimi kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Artık çok zor durumda kalırsak o zaman kullanırız. Ee, buradan çıkanı alamıyoruz maalesef. Keşke alabilsem. Şunları şöyle canımızı dolduralım. Gel bakayım. Bu arada can basacak bir şeyim kalmadı. Buradan sonra artık <laughs> ne yapacağım bilmiyorum. Bunların içinden de bir şey çıkmıyor şansıma. Başka zaman olsa sürekli bir şey çıkar. Bak hiçbir şey çıkmadı ya. E biz burada ne yapacağız? Burada büyük ihtimal babalara geleceğiz. Artık çok zor durumda kalırsam, burada ölecek gibi bir durumda olursam sol alttaki skillimi kullanırım. Ee, yapacak bir şey yok. Biraz da wall trick kullanmak istiyorum. Burada bazı yerlerde wall trick yapabilirsiniz. Ee, şöyle gelin bakayım. Şurada mesela wall trick yapılıyor arkadaşlar. Ee, wall trick yaparak öldürmeye çalışalım. Yoksa bunlar bizi haşat eder.
Sen bir ikiniz şöyle gelin. He, çok güzel. Sen şuna vursana. Oha, beş vuruyormuş lan bunlar. Çok vuruyor lan. Şöyle biriniz gelsin. Lan gel. Tek tek gelmeyin. Çok güzel. Yine bir tanesi vuruyor şu an. yirmi altı canım kaldı. Çok güzel. İp mi çıktı? Allah. Yapacak bir şey yok. Buradaki zombiyi öldürmek kolay arkadaşlar. Burada bir bug var. Ama biraz uzun sürecek. Bu bağırdıktan sonra şöyle bir yumruk atın. Şöyle gelin, tekrar bağıracaktır. Yani yumruk attık. İkinci yumruktan sonra kaçın. Yani şöyle yumruğu atın, kaçın. Sonra tekrar yumruk vurun. O ara bu bağıracaktır. Yani o ara tekrar kaçmazsanız şu an şu, şu an kaçtığım gibi size hasar vurmaya başlayacaktır. Ama bu taktikle hiç hasar almadan öldürebilirsiniz. Ben şu odadaki Fast Biter'da ne yapacağım onu çok merak ediyorum. Şuradan bir üç dört tane bez çıkarsa bir bandaj yapsak aslında gayet güzel olurdu. Ee, ölsene ya. Çok uzun sürüyor bunu öldürmesi de. Yumrukla. Şuna bak, beş vuruyoruz. Eyvah, bize vurmaya başladı. Bu sıkıntı arkadaşlar. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Kötü oldu bu. O zaman şöyle hemen Valtry'mizi uygulayalım. Valtryek iyidir. Burada vuruyor mu? Vuramıyor. Çok güzel. on bir canlı hayatta kalma challenge. Bu özelliği mecbur kullanacağım. Yoksa şunun içinden bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Şöyle zırh yapalım bununla. Ee, ne yapabiliyoruz? Pantolon yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Tüh. Ben şu skillimi mecbur kullanacağım yoksa öleceğim çünkü. Hemen şöyle ee, kilidi açalım şuranı. Bu Fast Biter öldürürdü beni yoksa. Mecbur kullandım. Aa, şu an vurdu mu tamam bitiyordu. Ama artık e, devam edebiliriz. Buradan hemen bombamızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi her zaman bir tane bomba veriyor. Şu ayakkabıyı giysem mi ya? Giyeyim mi be? Bir kere la. Şurada Valtryek olur mu?
Burada Valtryek olmuyor. Ha, şurada oluyor. Valtryek burada hayatımızı <laughs> kurtaracak. Öyle bakayım. Burası sıkıntı ya. İşte bura, burası çok sıkıntı. Şu bizim Valtryek mekanımıza gidelim. Abo, dokuz vuruyor. Evet, sonunda <laughs> zombilerden kurtulduk. otuz bir canım kaldı. Neden otuz bir? Ee, şuradaki zombiyi de çağıralım. Gel bakayım. Şurada da Valtryek yapılması lazım. Ee, bu da aklınızda bulunsun. Burada da Valtryek yapılıyor. Evet, sonunda bu zombimizden de kurtulduk. Sonunda bir bandaj yapabiliriz. Şöyle bandajı yapıp basacağım direkt. Veya özelliğimizi tekrar mı kullansak şu sol alttaki? Bilmiyorum. Şöyle bandajımı alayım. Ha, başka ne var? B kart. Gerek yok. Sen de gel bakayım. Heh. Evet, bakalım şura açılacak mı? Açılmadı. Allah, açıldı. Niye öyle bir şey oldu ya? Şöyle.
Evet, şöyle ben özelliğimi kullanmak istiyorum. İki kez kullanmış olduk. Ee, ne de olsa kit falan kullanmadık yani, özellik kullandık sadece. Şöyle açılacak mı? Açılmadı. O zaman kendimiz baltayla kıracağız. Baltayı bu yüzden aldım. Böyle açılmazsa sıkıntı olmasın diye. Tekrar şöyle Valtryek mekanımıza geçelim. Ee, evet, bunlardan da kurtulduk. Hiçbir şey çıkmadı. Tüh, yazıklar olsun. Şu bandajımı basayım. Ee, bunun içinde ne varmış? Belki silah çıkar. Çıkmadı. Şu B kartını at gitsin. Sen kırılacaksın mı? Kırıldın. Burada iki tane Fast Biter var. Daha sonrasında o burada vurdular. O olmaz öyle. Şu diğer e, Valtryek noktamıza gidelim. Burada vuramıyorlar. Güzel. Evet, bütün zombilerden kurtulduk. Şöyle eşyaları da alalım. Ee, sadece bir tane şuradaki zombi kaldı. Onu da hemen şöyle öldürelim arkadaşlar. Hiçbir eşya kullanmadan sadece e, iki kere şu sol alttaki e, özelliğimi kullandım mecbur. E, yoksa ölecektim. E, hiçbir eşya kullanmadan sadece yumruklarımızla ve şapkamızla, şapkayı da alın terimizle kazandık şimdi yani. Zombileri öldürdük, şapka yaptık. Ee, bu şekilde bütün her yeri temizlemiş olduk. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.